Selam dostlar, ben Süleyman. Yepyeni bir Clash Royale bölümüne karşınızdayım dostlar. Bugün sizlerle birlikte e, Clash Royale'de e, tekrardan hesabımızdayız ve e, uzun zamandır video çekmedim. Üstelik Clash Royale videosu da bayağı uzun zamandır çekmemiştim. Şu anda e, elli Joker kartı kasıyordum biliyorsunuz ki, bir de elli üç leveldik. Biz e, ikinci evrim slotunu açmak için elli dört level olmak istiyorduk. E, az bir şey kaldı şu anda. Gördüğünüz gibi otuz dokuz bindeyiz. yüz binle tamamlanıyor. Yani altmış bin civarı var. Ve bizde yüz bin elit joker kartı var. Yani iki tane kartı e, elit level yaparak bir, bir sonraki şeye artacağız. Peki biz hangilerine basacağız? Tabii ki de destemizde iki tane kart. Şu anda aslında e, geri kalan üçlüden Tomruğu fulleriz. Bence fulllemeliyiz. Bence çünkü e, Tomruk her türlü lazım olabilecek bir kart. İkinci kart Buz Ruhu. Onu da fullleyeceğim. E, sebebi de şu, Buz Ruhu'nun mesela artısına on beş level yapınca mesela silahşörde e, on beş level silahşör Buz Ruhu'nu on dört level e, Buz Ruhu'na tek atabiliyor. O yüzden kuleye iki üç tane daha fazla hasar verebiliyor. Onun için onu da basacağız. İskeletler İskeletler genel olarak e, bir yerden bir yere çeken bir kart yani e, o o kadar gerekli değil ama bazen mesela rakip köprüden kraliyete bastığında hemen böyle erken bir şekilde iskelet bırakıyorsunuz. Eritiyor güzel bir şekilde. Hani orada mesela on beş yirmi vuruş yapıyor. Mesela burada bakalım, mesela bilgi diyelim. Yükseldiğinde ne olacak? Hasarı artı on bir yükselecek. Düşünün. Ee, ne olacak yani? Artı on bir yükselecek. on beş yirmi vuruş fazla vuruyor. on beş yirmi tane vuruş vuruyor. Ne olacak? Artı on bir artı on bir diye bayağı bir şekilde kâra geçecek. Yani bu da iskelette basılabilir. Ve underrated bir kart. Yani her destede, yani çoğu destede kullanılabilir bir kart. Ama önce tomruk basmayı planlıyorum. Bakalım e, hasarı artıyor. Taç kulesi hasarı artıyor. O yüzden basmaya değer bence. İlk olarak tomruğu basıyorum elli bine. Şimdi ikinci olarak da buz ruhunu e, basmaya karar verdim. Bakın silahşör mesela burada tek atmıyor ama bir level düşük olduğu zaman burada tek atıyor. Öyle bir şey var. Ve dondurma süresi ne kadar? Alan hasar, dondurma süresi aynı kalıyormuş. Alan hasarı şey e, hasar artıyor o kadar. elli binde buraya kart koyalım ve çok güzel bir andayız. Buz ruhunu on beş level yapalım. Çok güzel. Kaç geldi? elli bin geldi. seksen dokuz bindeyiz. Aslında buradan birkaç tane de kart basarak basabiliriz ama olsun. Tomruğu da yükseltiyorum. on beş level oldu. Ve ikinci evrim slotu açıldı. Müthiş.
Evrim bölmesi açıldı. Zaten şu evrim bölmesinin açılması için çok uğraşmıştık. Kral Kulesi canımız arttı. yedi bin ne kadar oldu ve iki tane evrimimiz var şu anda. Çok güzel. Yani baktığınız zaman e, savaş günlüğünde genel olarak bakın iki tane evrim kullanan oyuncular geliyordu benim karşıma. Ve biz de artık iki tane evrimliyiz. Müthiş. Ve son olarak bunu açacağız. Bundan sonraki seviyede evrim parçası var. Bakalım ne çıkacak. Bu arada e, elli bin tane de elli joker katacak. E, Prenses Kulesi için. Çünkü onu da on beş level yapacağız şu anda. yirmi üç, dokuz, on tane, iki, üç, yirmi sekiz az geliyor ama. Genelde az gelince efsanevi geliyordu. Acaba gelecek mi? Gelmedi. Ve Prenses Kulesi elli bin tane, çok güzel. Evet. Bu elli bin taneyi de niye veriyor? Ee, yükseltelim. Aslında topçu yükseltebiliriz şu anda. Onu kullanıyorum çünkü şu anda ama yani Prenses Kulesi bilmiyorum ya. E bence ilk önce Prenses Kulesi ya. Her türlü. Yani yükseltelim. Çok güzel. elli bin tane daha <laughs> şey geldi. Müthiş oldu. Ve ben artık Prenses Kulesi'ni kullanacağım şu anda. Gerçi şu anda her şey on dört level olduğu için topçuyu hala kullanabiliriz ama e, yedide de galiba on dört. Aynen. on sekizden sonra şey kullanabiliriz ve neredeyse desteğimizdeki her şey on beş level oldu. Prensesimize kadar iki tane evrimli. Yani bildiğiniz max bir hesabımız oldu. Yani max bir destemiz oldu diyebilirim. Çok güzel ve bunlarla birkaç savaş yapalım. Ama ben burada değil de buraya kadar kasmıştım zaten. Buradan on bin alıp sonunda yapmıştım. Ama şöyle yapalım. Buradan değil de şu kupa yolunda devam edelim. Çünkü burada her şey on beş oluyor ya. Daha mantıklı bence. Sonuç olarak. Burada oynamamız daha mantıklı. Hadi bakalım burada yapalım maçımızı. Of. Karşıya Fabi geldi. Bol şans diyelim. Şimdi biniciyle başlayabiliriz. Oh. Fena oldu bu.
Abişko. Saat sekiz.
Mega Şövalye gel- çıktı. Şaşırmıyoruz artık. Çünkü genellikle de kupada da çok karşıma gelmişti. Buzlu atlamasın kuleye diye. Hop. Tamam. Şimdi binici sallayalım bir tane daha. Şu rakibin çetesini gördüm. Dart Goblin'i gördüm. Ee, bir de Mega Şövalyesini gördüm. Tamam. İskelet ordusu da varmış. O kuleye bir tane dokunacak aslında. Önüne iskelet bırakmaya gerek yok. Çünkü genellikle tomruk atıyorlar iskelet bıraktığınızda. Hani bir şey atmamanız daha güzel oluyor. Oo. Şöyle bir şövalye. Ana kulemiz açılsın. Çok güzel.
Evet, o oraya kaçacak diye artı bir buzlu attık. Şimdi biniciyi basacağım ama Mega Şövalye atar büyük ihtimalle. Tomruğu nereye harcasak var ya şu anda. Buraya harcayalım ya. Fıçısını görmedik şu anda. Ama böyle tomruk atacak kartlar çok. Dart Goblin, çete gibi. Ama böyle aynı yerde tuttuğu için çok rahat bir şekilde atabiliriz. Artık fıçı gelse de savunuruz yani bir şekilde. Görmedik ama olsun. Arkadan fişekçi bırakalım. İksirimiz ziyan olmasın. İki tane evrimle oynuyor. Çok güzel. Bu da güzel bir şey ya gerçekten. Gerçekten. Vallahi billahi. Tamam. Hiç hasar yemedik. Zaten ana kulemiz de açıkmış bu arada. Abi buzluğunu atmasam da olurmuş. Tomruğu atmayalım. Şöyle şövalye bırakalım. Mega şövalye için saklayacaktım ama olsun. Bırakalım. Evrim şövalye gitti ya. Şöyle bir şu fişekçi bırakalım. Fişekçi şuraya vursun. Evet, şuraya da Dart Goblin'i yedirmek için. Çok güzel. Alev geldi. Olsun, kaçırdı galiba diyecektim, kaçırmamış. Tamam. Şimdi ya iskelet ordusu gelir ya çete gelir. Bir tomruk tahmini. Cehennem ejderi de varmış gerçi. Mini Pekka'sı da var var ya. Yani genel olarak ee, şövalye şey e, binici kartlarla savunacak kartlar gelmiş. Şöyle bir binici. Hani onu şey yapsaydık. Çeteye gelebilir. Hadi iskelet ordusu. Gelmedi. Yani, abi bir şey atmayacak mısın? Tövbe tövbe. Şöyle bir deprem. Tamam. Orada rakip çok kolaymış. İyi oyundu diyelim. Bravo dedi. Tamam. Ee, acaba burada mı devam etsek? Çünkü çok zor değil yani. Buradaki rakipler. Gerçi burada da kasabiliriz çünkü burada da güzel oluyor ama olsun. Ben efsaneler yolundan devam edeceğim. Buradaki ligden. Aynen şekilde. Bu sefer topçumuz var ama o şekilde oynayacağız. Perbacco geldi karşımıza. Bol şans diyelim. Biz buzruyla başlayalım diyecektim de. Şöyle şövalye. Abi bir tanesi kuleye vuruyor ya. Of.
Rakip logbait. Şöyle biraz geriye attı galiba diyecektim. Atmamış. Şöyle hemen fişekçi bırakalım bu arada. Fişekçi de hasar yemeden. Köprüden. Bir tane daha vurur bu arada o ellemezse. Olsun, çetesini çıkartmış olduk. Ana kulesini açtı ama yapacak bir şey yok. Zaten maç içerisinde illaki atacaktı. Şöyle bir buzulu atalım. Çok güzel. Şöyle de bir binici. Vurmaz o. Çok güzel. Topu varmış. Geldi felaket oluyor bu destede ama. Rakip köprüden prenses bırakabilir, tahmin yapalım. Evet, çok güzel. Abi kuleyi mi gördü? Sinirlenecektim. Şu an çete bırakacak diye fişekçi bırakıyorum. Tahmin o, tutmadı. Çete bırakırlardı genelde ama. Şu anda prenses dönmedi diye bir şey yapmıyorum. Uzağa doğru şey atıyorum. Tomruk elimde fıçı atacak büyük ihtimalle. Atmadı. Garip yani. Şöyle test atalım. Biraz da yakına doğru atsam işte sanki hani prenses falan gelirse diye. Oo, kaçırdı, çok güzel. İniciyi bir vurdu. İkinciyi vurmaz mısın? Vurmadı. Çünkü ana kulesi açık. Prenses tahmini. Gelir çünkü. Tamam, birkaç saniye bizi hayatta tuttu o. Şimdi gelebilir. Bekliyoruz. Evet, geldi. Çok güzel. Çete falan atar mı acaba? Tam böyle şey yapacağı zaman. Atmadı. Ama bence illaki yollayacak gibi geliyor. Evet, yolladı. Aa pardon, binici atacaktım buzlu yerine. Şöyle biraz beklemek istiyorum. Şöyle bir binici. İskeletle sabitleyelim şunu. Şöyle deprem. Şöyle de Tom biraz arkaya mı attı onu? Evet. <clears throat> Onu sa- savunur bence. Şöyle bir fişekçi. Ah ulan savunur dedim zaten de. Neyse. Çok yakına gittiği için savundu. Şey ee, Tomruğu bu taraftan atalım. Bak bu çift taraflı gibi geliyor. Ne deprem atalım ona. Şöyle şövalye. Tam oraya şey atamayacak. Buz ruhu. Abi iskeletler savunursunuz dedim de hasarınız azmış harbiden. Basılabilir bu arada arkadaşlar. Evet, şöyle depremi, evet şeye de denk getirmeye çalıştım. Oldu, güzel. Şöyle hemen basalım. Arkadaki şey de gelecek çünkü. Prensese de gelir değil mi? Gelmedi ya, tüh.
Abi Alevi'nin olması da farklı bir şey ya. Böyle hem iyi hem kötü. Çünkü bir yandan Alevi'nin olması fişekçimize rahat rahat atabiliyor. Ama bir yandan roketinin olmaması sonlara doğru böyle yani roket atmaktansa ale, e, alev atması daha iyi olur. Bir tane daha atalım hemen. Deprem. Biraz daha öne doğru atar mı diyecektim. Atmadı. Çete atacak büyük ihtimalle. Fişekçi tahmini. Abi, çete tahminimizi hiç tutmadı ama şövalye vuracak. Bayağı öndeyiz. Çok güzel. üç x'e de girdik. Bayağı iyi. Bence onu savunur tahmin ediyorum. Tesla attım. Hem orada dursun. Bizi birkaç saniye korur. Deprem. Oynamıyor musun? Aa, maçı saldı adam. Niye saldı ki? Olsun. Zaten büyük ihtimalle yenecektik. Ön, öne de geçmiştik. İyi oyundu. Olsun <laughs> demeyeceğim çünkü adam oyunu bıraktı zaten. İnternete gitti herhalde, o yüzdendir. Bir maç daha yapalım. Son maçımız olsun. Kaç dakikamız olmuş? Şu anda on iki dakika, on üç dakika olmuş. Mac Mim. Ee, karşımıza Mac Mim bir şey geldi. Volker attı. Biz de arkadan bir şey, şey, şövalye atalım. Ya ama bu kadar da olmaz ki ya. Ya tamam kardeşim, bazılarısınız anladık da. Bir de bu adam galiba şey yatırmış. O şövalye dayanmayacaktı. Şey atmak zorunda kaldım. Tesla'nın orada durması bile güzel yani. Rakip bize saldıramıyor ya. Ve biz de atak yaptık. Elit bar bar. Ben bu arada bu ar Elit Barzo diyorum. Elit Barbara. Daha bence uygun. Çünkü Barzo hem. Barzo haricinde bir yerde kullanıldığını görmedim. Abi nasıl savunacağız biz bunu? Şöyle arkaya doğru bir buzuru atalım. O tekliyordu galiba. Tekliyor da işte bizi teklemiyor. Birinci atacağım ama Mega Şövalye atacak. O yüzden kart atmak istemiyorum. Fişekçisi de varmış maşallah. Ne güzel. Şöyle bir şey. Tutalım orada. Biniciye vursun. Mega gene atabilir. Evet, çok güzel pozisyonda attı. Maşallah. Tesla'yı şöyle yakına doğru bırakıyorum atlamasın diye. Arkasına da şöyle iskeletlerle saralım. Çok güzel. Müthiş aldık. Şu anda iksirimizin dolmasını bekleyeceğim.
Oo, dev iskelet de varmış. Bu adamın büyüsünü görmedik galiba. Ne acaba büyüsü? Arkadan fişekçi bırakıyorum. Yani her maç oklar alev görüyorum ama bazen hani karıştırabiliyorum hani o geçen maç mıydı acaba o gördüğüm oklar falan diye. Oo, bu arada çok iyi yaptı. Orada Elit Barzo basarak bize iksir artı iksir verdi. Bir de bizim evrim fişekçimiz ölecekti o bombadan. Ve adamın sayesinde ölmedi. Fişekçiye doğru atarsa Mega Şövalye'ye diyecektim. Elektro büyücü attı. Vay. Gerçi gene aynı şey oldu. Şunu diyecektim. Fişekçiye doğru atsaydı Mega Şövalye'ye. Oo, ne oluyor? Allah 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 Allah. Eyvah. Lan. Çok hasar yedik ya. Kule gitti. Lan. Abi nasıl ya? Abi ye- görüyor musunuz yenildiğimiz adamı ya? Ya işte şu şekil maçlar gidiyor yani elimizden. iki üç iskelet var ya. Sırf topçu olduğu için. Neyse yani. Yenildiğimiz maçı da koyarız yani. Sinir oldum şimdi. Şöyle maç gidince yani maçı komple götürüyorsun. Adam çok kötü oynuyor. Saçma sapan barzo hamleler yapıyor. Sonunda böyle bir hata gidiyor maç. Olsun ya. Neyse. Öyle olsun artık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.